Nikah aslında tam gerçekleşmemiş ee, ama artık olan olmuş. Bundan sonra yapılacak olan şey tekrar şartlarına uygun nikah kıymaktır. Öyle olaylar oluyor. Artık çocukları olmuş. Ee, ondan sonra fark etmişler. Yani yapacak bir şey yok. Artık olan olmuş. İnşallah Rabbim günah saymaz, bağışlar. Çünkü sonuçta bir hata var. Bir zina yok ortada. Kasıtlı bir şey yok. Bir cahillik var. Bilmeden olmuş ve sonuçta herkes de bunların evlendiğini filan da biliyor zaten. Malikilere göre de yani ilan şartı gerçekleşmiş oluyor. Yani o şekilde e, bu insanlara zina etti diyemeyiz. Ama e, bu şüpheli nikahtan kurtulmak için şartlarına uygun tekrar nikah kıyılmalı. Borçlu olduğum kişi borcumu ödeyemeden vefat etti. Çocuklarına veya akrabalarına da ulaşamıyorum. Borcumu o kişiyi hayrına bir fakire versem üzerimden hakkı kalkar mı? Eğer e, mirasçılarına ulaşmanız mümkünse ulaşacaksınız. Çünkü o kişiye e, verseydiniz onun e, mülküne geçecekti. O öldüğü zaman da onun mirasçılarına geçecek, taksim edilecekti. Dolayısıyla mirasçılarından kim hayattaysa onları tespit edip vermek gerekir. Ama bu mümkün olmuyorsa e, o zaman o borçtan kurtulmak için e, bir hayır kurumuna ve bir fakire verilebilir. Tesettüre uygun kapanmak istiyorum ama e, tekrardan açılma korkusu yaşıyorum. Bu durumda ne tavsiye edersiniz? Bu korku şeytandandır. Şeytan birçok insanı korkutur. Ee, tekrar açılma korkusu yaşayan kişi, şu an zaten açıksın, bundan korkmuyorsun da tekrar açılmaktan mı korkuyorsun? Açılmaktan korkuyorsan zaten şu anda açıksın, o halde ondan korkmalısın.
Bu korku şeytandan, e, tekrar açılırsın işte o yüzden hiç e, örtünme. Böyle bir vesvese şeytandandır. E, onu yenmek icap eder. Ben zaten şu anda o günahın içerisindeyim. Tekrar açılsam da daha büyük bir günah işlemiş olmayacağım. Zaten şu an o günahın içindeyim demeli ve kapanmalıdır. Yani sanki şu anda haram işlemiyormuş da kapanırsa sonra tekrar açılırsa haram işlemiş olacak zannediyor. Halbuki farkı yok yani. Ha şimdiki açıklığın, ha sonradan e, kapandıktan sonra tekrar açılmışsın. İkisinin günahı aynı yani. Yani kadının açılmasının günahı aynı günahtır. Ha bugün ha yarın fark etmez. Ha örtünmeden önce ha örtünmeden sonra tekrar açılınca fark etmez yani. Günah aynı günahtır. Dolayısıyla sanki daha büyük bir günah işlemiş olacak gibi bir korkuya kapılmanın gereği yok. Bu korkuyu veren şeytandır. Belki de kapanmazsın, çok da hoşuna gider. Ben bugüne kadar çok kapanan gördüm, açılan hiç görmedim. Belki duydum bir iki tane ama çok kapanan gördüm, açılan ben hiç görmedim. Yani demek ki örtü aslında kadının fıtratına uygundur ve e, kadın örtünme konusunda e, daha sonrasında bir sıkıntı yaşamamaktadır. İlk anda sıkıntı yaşıyor, alışmadığı için, ama daha sonra alışıyor ve aslında ondan sonra açılmak ona çok zor geliyor. Kapanmış bir kadının tekrardan saçının bir telini göstermesi bile ona çok ağır gelir. Çok böyleleri oldu, e, önceleri açık olduğu halde sonra kapandı ve kapandıktan sonra örtünün mücadelesini verdi, kavga etti. Bunun için okul, yani okul hayatını bıraktı, iş hayatını bıraktı. Demek ki e, yani örtüyü sevdi ve öyle bir e, bırakma olayı söz konusu olmadı yani. Baskı yapıldığı halde bile bırakmadı. Ancak böyle bir korku varsa bir insanda bunun e, imanını kuvvetlendirmesi de şarttır. Böyle bir olay olmaması için, örtünün tekrar açılma gibi bir olayın olmaması için de evvela e, bol bol tefekkür etmeli.
Kainata bakmalı, varlıklara bakmalı, marifetullah'a ulaşmalı, muhabbetullah'a ulaşmalı. Tefekkür, tefekkür, tefekkür sonucunda imana ulaşmalı, hakiki imana ulaşmalı. İşte o zaman hakiki imana ulaşmış olan bu insan artık Allah'ın kendisini gördüğünü hisseder ve imanı kuvvetlendiği için haramlardan kaçınmak kendisine kolay gelir. Örtünmek kendisine kolay gelir. Eğer iman zayıfken böyle bir şey yaparsa belki o zaman böyle bir tehlike vardır. Madem ki böyle bir tehlike hissediyorsa o zaman imanını kuvvetlendirsin. İmanını kuvvetlendirme çalışmaları yapmıyor. Ondan sonra da işte ben bu korkudan dolayı örtünmüyorum falan deyip kendisini aldatıyor. Bu şeytandandır. Kendisini e, bu şekilde ikna etmeye çalışıyor olabilir. Nefsindendir. Yani bu ya nefsinden ya şeytandan. Aslında böyle bir e, korku kabul edilemez. O zaman mesela herkes şöyle düşünebilir. Ben e, namaza hiç başlamayayım, belki de namazı bırakırım. İyisi mi hiç başlamayayım. Oruca hiç başlamayayım, belki de bırakırım. O yüzden hiç başlamasam daha iyi. Yani zekat için de bu böyledir. Cihad için de bu böyledir. E, aklınıza gelen bütün her şey için bu böyledir. O zaman hiçbir hayırlı işe başlamayalım, belki de bırakırız. Hiçbir kötü şeyi de bırakmayalım, belki de tekrar başlarız. Vallahi bu güzel bir yol yani. Yani güzel bir kaçamak yolu. Yani bu soruyu soran belki iyi niyetle sormuş olabilir. Kaçamak yapan, e, yapmak için sormamış olabilir ama kendi farkında değil ama nefsi kaçmak istiyor. Nefsi kaçmak istiyor. Peygamberimiz bir birine İslam'ı anlatmış bir gün. Adam demiş ki ben demiş kendimi istekli bulmuyorum. Yani Müslüman olma hususunda istekli değilim. Efendimiz buyurmuş ki istemesen de Müslüman ol. İstemesen de. Bazı şeyler olur ki istemediğin halde senin için hayırlı olur. Ve yine hele bir iman dairesine gir, belki de lezzetini almaya başlayacaksın. O zaman isteyeceksin. Demek istiyor yani. Benim de bu hanım kardeşime tavsiyem odur. Bir ya Allah de başla, göreceksin. Allah yardım edecek ve öyle korktuğun gibi de olmayacak. Bunca bayan örtülü. Hangisinden böyle bu kadar korku gördün ya da hangisinin kaç tanesinin başını açtığını gördün de böyle bir korkuya kapıldın?
Cuma namazını hangi şartlarda terk etmek caiz olur? Yani seferiyseniz, sefer mesafesindeyseniz, e, cuma namazı kılmayabilirsiniz. Yani mukim olanlara farzdır. Çocuklara farz değil, delilere farz değil, kadınlara farz değil. E, seferi olanlara farz değil. Felçli olanlara farz değil. Götürecek kimsesi olmayan amalara e, farz değil. Bu gibi durumlarda cuma namazı o kişiden düşer. Bulunduğu yerde ima ile sakatsa ya da mesela yatalaksa bulunduğu yerde ima ile namazını kılar ya da körse evinde de kılabilir. Yani öğle namazı olarak kılabilir. Bu gibi durumlarda e, cuma e, kılması kendisinden düşer. Terk etmesi caiz olur. Ya da e, hapis gibi bir takım e, durumlarda, e, zaruri durumlarda yani e, cumanın terki e, mecburen olmaktadır ve e, mahkumlar için bu caiz görülmüştür. Caminin köyümüze uzak olmasından dolayı kötü hava şartları veya şu anda salgın sebebiyle cuma namazını terk edip öğle namazını kılmak caiz olur mu? Yani cami biraz uzak olabilir, ne olur yani. Yani bir işin için bir iş için icabında kalkıp bir şehrin bir ucundan bir ucuna gidiyorsun yani. Ne kadar uzak olabilir ki cami? Yani camiye gidilmesi gerekir. Ee, kötü hava şartları falan, bunlar da yani e, ne kadar kötü hava şartları olabilir bilmiyorum. Çok kötü hava şartları varsa, gerçekten her taraf sel, sel götürüyorsa, tamam öyle. <clears throat> Öyle bir durumda da cuma kılınmayabilir. Ama öyle bir durum oluyor mu? Kaç kişinin hayatında kaç defa başına gelmiştir? Yani selden dolayı camiye gidememiştir mesela. Her taraf çok berbat çamur, e, sel suları her tarafta ve camiye gitmek mümkün değil yani. Yani insan hayatında bir defa ya olur ya olmaz. Bunlar çok farazi e, şeyler yani. Ama böyle bir durum olursa e, olabilir mi? Evet olabilir. Yani namazını evde öğle namazı olarak kılabilir. Salgın sebebiyle cuma namazını evinde öğle namazı olarak kılabilir mi? Hayır. Çünkü maskesini de takabilir, mesafeli de durabilir. Yani çok korkuyorsa kendinden kimseyle tokalaşmaz, kimseye yaklaşmaz, olur biter. Bunun çaresi var.
E, o yüzden bundan dolayı cumanın terki caiz olamaz. Ben baştan beri bunu söyledim. Diyanet e, bir takım baskıların altında hemen cuma namazını kaldırıverdi. E, önlemini alarak cuma kılınabilirdi. Bunu yapmadılar. Eğer bu bir yanlış içtihat ise belki Allah affeder. Ama baskılara teslim olmaksa bunun hesabını Allah'a verecekler. Alkol satılan bir dükkanın mülkiyetini almam, alkol satan dükkanın kiracım olarak bulunması caiz mi? E, mülkiyetini alabilirsiniz. Yani alkol satılıyor ama siz alkol almıyorsunuz ki. Yani siz binayı alıyorsunuz. O caiz ama alkol satan dükkanı, yani kendi dükkanını alkol satan birine kiralaması caiz mi? Değil. Yani mesela bir tekel bayiine dükkan kiraya, dükkanını kiraya vermek haramdır. Eğer onun tekel bayisi olacağını biliyorsan ona kiraya veremezsin. Çünkü bu onun yapacağı iş haram bir iştir ve sen harama yardımcı olmuş oluyorsun. Eğer tekel bayiine kiraya vermek caizse o zaman fahişelere ev vermek de, sen evinde her gün zina etmeleri için onlara ev vermek de caiz. Çok affedersiniz, o zaman insan kendi evini genel evine de çevirebilir o zaman. Öyle bir adama kiraya da verebilir. Caiz olur mu? Bunu akıl mantık kabul eder mi? Yani şimdi haramlar iki türlüdür. Yani birisi bizatihi kendi haram, haram li aynihi. Bir de kendisi bizzat haram olmadığı halde, aynı haram olmayan ama harama vesile olduğu için haram olan, haram li gayrihi. Başka bir sebepten dolayı haram olan haramlar var. Şimdi mesela dükkanı kiraya vermek haram değil. Aynı haram değildir. Ancak başka bir harama yardımcı olmaktadır. Bu yönden haramdır. Harama yardımcı olmakta haram olduğu için. Yani haram li aynihi değil ama haram li gayrihi olarak haramdır. Evet. Kafeste kuş besleyip ticaretini yapmak caiz mi? Vallahi bizim çocuklara da bir tanesi böyle bir kuş getirmiş. Ee, ben kalbim razı değil ama E, fakat diyorlar ki bu kuşlar bırakıldığı zaman dışarıda ölüyor. E, hayvanları siz bu hale getirdiniz. Bu hale getiriyorlar. Ondan sonra da işte bırakırsak ölür diyorlar. E, normalde o hayvan tabiatta doğsaydı e, o şekilde alışır giderdi. Kendi rızkını kendi arardı. Özgür olarak da uçardı, gezerdi ağaçlarda. E, bu şekilde hayvanları kafese koymak benim vicdanım götürmüyor. Haram diyemem. Helal olduğunu da düşünmüyorum. Yani mekruh olarak kabul edilebilir. Ee, bu işin ticaretini yapmak, sürekli bundan para kazanmak, ben bunu doğru görmüyorum. Yani mekruhtan mekruha fark var. Bir mekruh var, yılda bir defa yaparsın. Bir mekruh var, her gün yaparsın. Ee, bir mekruh var, günde yüz defa yaparsın. Yani hepsi aynı değil bunların. Şimdi bu sürekli olan bir şey yani. Sürekli bundan para kazanıyor. Ve kuş özgür olmak için yaratılmış bir varlık. Ama işte hani ona e, hayvan ona alışmış zaten. E, orada doğduğu, orada büyüdüğü için farkında bile değil gibi bir takım açıklamalar yapılıyor. Dışarıda da yaşayamıyor, kendi yemini arayıp bulamıyor, açlıktan ölüyor gibi böylesi açıklamalar yapılıyor da ne kadar doğrudur o kuşlara sormak lazım. Yani o kuşu bıraksan gerçekten de dışarıda aç mı kalır? O kuş orada doğdu, büyüdü diye hakikaten de oraya alışabildi mi? Mutlu mu orada? Hiç zannetmiyorum. Altın kafese de koysan illa da vatanım der. Ee, yani bu işlerden uzak durmak lazım. Hiçbir kardeşimizin ben böyle bir meslek yapmasını tavsiye etmem. Çocuklar için belki hani eve gelmişse ben biraz sevsinler, şey yapsınlar, bir müddet idare edilebilir ama e, hatta ben hapisten çıktığımda evde üç tane vardı. Oradan buradan hediye getirmişler çocuklara. Ben de dedim, bunlar ne dedim. Ondan sonra sabahleyin öldü bir tanesi. Yani bunlar ne dedim, sabahleyin bir tanesi öldü.
Hanım ondan sonra birini de bir arkadaşına vermiş. Onun çocuğu da böyle meraklı. Ona vermiş. Bir tane kaldı. Ondan da memnun değilim de. Çocuklar için bir şey demiyorum. Yani gerçekten de yaşayamazlar mı tabiatta? Tam araştırmadım, bilemiyorum. Bence yaşarlar gibi geliyor. Çok da güzel yaşarlar gibi geliyor bana. Çünkü sonuçta kanatları var. Götürseniz mesela böyle ağaçlıklı bir yere bıraksanız orada yavaş yavaş uça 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 kanatları gelişmeye başlar. Tabiatta diğer kuşlar ne yiyorsa o da onlara baka baka öğrenir herhalde. Ha demek bunlar yeniyormuş, demek bunlar zehirli değilmiş diye öğrenir. Ben, ben e, hiç bu e, kuşların kafeslere konulmasından razı değilim yani. Haramlığına dair kesin bir delilimiz yok ama e, yani fıtrata aykırı e, olduğunu anlayabiliyoruz ve en azından mekruhtur dememiz gerekiyor. Evet, herkese hayırlı geceler. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Dersi ve sizden gelen sorulara verdiği cevaplardan dolayı hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kıymetli misafirimiz, bir, misafirlerimiz birazdan salonumuzda çay ikramımız olacaktır. Bir başka programda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.